yirmi bir Eylül iki bin on dört Denizli ili Bozkurt ilçesi Baklan Kuyucak'tayız.
Kuyucak Köyü Çomak
Nebi Nebi Çomak Bey'in bağındayız. Şaraplık üzüm bağındayız. Nebi Bey, bu sene rekor gelişim ürünümüzü bu bağınızda, şaraplık üzüm bağınızda kullandınız.
kullandık.
Öncelikle bunun çeşidi cinsi nedir bu bağın?
Bunun çeşidi Kalecik Karası.
Kalecik Karası. Bu bağda rekor gelişimi uyguladınız. iki bin on dört e, sezonunda. E, burada neler gördünüz? Yani bu sene değişiklikler neler? Bağınızda ne gibi şeyler gözlemlediniz?
Bağımda bu sene değişiklikler yeşil sürekli kaldı. İki buçuk aydır yağmur yağmamasına rağmen verim geçen sene rağmen yüzde yirmi beş gibi bir artış var.
Evet. yirmi, yüzde yirmi beş artış var. Peki e, bağınızda mesela ölü kol olayı, olayı.
Elikol yok şu anda.
Ölü kol yok. Yeni filizlenmeniz gayet güzel görünüyor.
Güzel, evet.
Siz aynı zamanda da e, bazı budamalar yapmışsınız yeni yıl içerisinde.
Yaptım, evet. Filiz yaptım, filizleme yaptım.
E, şu anda hala yeşili koruyor ve siz bugün hasat yapıyorsunuz.
Evet.
yüzde yirmi beş farklı olduğunu söylediniz.
Farklı şöyle.
Rekor gelişim sayesinde evet.
E, rekor gelişimin e, burada az önce diğer e, yerlerinizi de gezdik bağınızda.
Geldik.
Bu e, üzümün kalitesi konusunda sizce
Ee, üzümün e, kalitesi tabii biraz da e, geçen seneye rağmen e,
şimdi bu üzümün e, uç kuruma, prunos vesaire gibi bir sorun oldu mu bu sene?
bu sene öyle bir sorunu yok.
Yaşadınız mı?
Yok.
Daha önceki senelerde yaşıyor musunuz?
Daha önceki seneler vardı.
Bir de iki bin on dört yılı e, bildiğimiz e, bu sene çok kötü bir yıl, kötü bir sezon geçiyor.
Evet.
Niye? İklim kötü, e, yağmurlar olmadı, sıcak çok had safhada.
İklim, yağış aşağı yukarı iki buçuk üç aydır falan yağış yoktu. Doğrudur.
E, ona rağmen burada hem bir verim artışı, hem bir filizlenme, hem canlılığını koruyabildi.
Verim var.
E, suyu da az olmasına rağmen suyu istemedi.
Az olmasına rağmen. Evet.
Daha başka sizin söylemek istediğiniz var mı?
Ee, bizim söylemek istediğimiz,
Burada bağla ilgili, bu şaraplık üzümle ilgili
bizim şaraplık üzümle ilgili söyleyeceğimiz sizi ilgilendirir mi bilmiyorum ama fiyat açısından çok düşük.
fiyatları şöyle şöyle ilgilendirebilir. Ee, size sağlamış olduğumuz aynı bağda ki yüzde yirmi farklılık size katmış olduğumuz bir değer oluyor.
Evet. Evet.
Yani bunu da değerlendirerek kullanımlarınızda e, yaptığınız harcamayı paranıza cebinize, e, cebinize para olarak döndürebiliyorsunuz.
Döndürebiliriz.
yüzde yirmi, yüzde yirmi beş bir farklılık size giren fazla para demektir.
Evet.
Bu da bir yerde tolere edebilir belki. Şöyle gösterelim isterseniz. Şuraları da. E, burası kaç dekardı toplam?
Burası on bir dekar.
on bir dekar e, bağımız.
Evet. Geçen yıl dört buçuk ton,
Şöyle şurada var.
Sulanamayan bölge olduğunda bildirmek gerekiyor.
evet, sulanmayan bir bölgedir.
Burada herhangi bir damlama sistemi yok arkadaşlar.
Geçen yıl dört buçuk ton verdim. Bu yıl altı ton.
Bu yıl altı ton verdiniz.
Ki bu sene daha kötü bir iklim.
Tabii kötü yağış olmasına
Özellikle, özellikle belirtmek gerekiyor.
Şöyle şuraları da gösterelim bir
rağmen, evet.
Evet.
yandan.
Böyle alabilirsiniz.
Şuradan şöyle çekelim.
Evet, şuradan da.
Evet. Yani Denizli Baklan Kuyucak e, köyünde e, şaraplık üzüm e, bağlarımız. Rekor gelişim e, müşterimiz Sayın e, Nebi Çomak Bey
Nebi?
Şöyle çekebilir miyiz?
bağlarından, evet bağlarından
Şuradan. Nebi Bey, burada şimdi bir önceki yılın sizin sürgününüzden, çubuğunuzdan gelen kollar.
Evet. Evet.
Hiç ölü kol görünmüyor söylediğiniz gibi.
Yok.
ölü kol yok, evet.
Yok. Ölü kolumuz yok.
Birçok yerde maşallah hem üzümümüz çok güzel.
Evet.
Bunlar yeni çıkanlar.
Evet.
Eski geçen seneki e, sürgünlerimizden verilen üzümler ve yenileri de üzerinde. Yeni sürgünlerimiz bir dahaki senenin.
Şimdi hocam e, şunu söyleyeyim ben, bu şeyler bazıları grupları dolduramıyorlar. E, grupmuş ondan sebebi nedir acaba?
Hı hı.
Şunları mesela aralarda var bak. Heh, heh.
Şu aralarda diyorsunuz.
Çok küçükler kalmış, evet.
Kalmıyor.
Evet.
Dolduramamış. Onlar aslında beslenemedi mi? Neden oldu?
Yani yılın kurak gitmesi, e, biliyorsunuz bitkiler de suya ihtiyacı var. Her ne kadar susuz yetişse de.
Var tabii tabii.
Yani bir önceki yıldan gelen bir kuraklık var. Dünyadaki biliyorsunuz dengeler bozuk. E, su dengesi, iklim dengesi bozuldukça bazı şeylerin bozulması gerekiyor.
Evet.
Siz burada şu kurumaları soruyorsunuz ama şimdi siz bu kurumalarınıza rağmen bu sene fazla verim almışsınız. Bu
Fazla anladım.
Kuruma değil zaten, orada küçük gelişememiş.
şu demek oluyor. Hayır, dolduramama,
Dolduramam.
Tabii sadece çok
dolduramama.
Dolduramam.
ve yeşil kalmış.
Yani şunu, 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 şunu tolere etmiş oluyorsunuz fazlasıyla.
Bakın gel göstereyim şöyle. Yeşil kalmış sadece. Şimdi güneşten almıyor onu şöyle.
Normalde bir önceki yıla göre zaten fazlalığınız bunları engelliyor.
Yani kuruma yok zaten. Orada bir sağlıksız bir durum yok. Sadece koruk olarak birkaç tanesi kalmış.
Tabii.
O. Yani koruklar evet.
Evet.
Yani
Yani uç kuruma olayı burada da yok.
Uç kuruma olayı yok. Yok.
Bakın şöyle.
Hiç.
Şurada.
Hiçbir tanesinde yok. Doğrudur değil mi?
Şöyle çekersen şuraya.
evet.
Bakın şu salkımların uçları gayet temiz şekilde devam etmiş.
Evet.
Şurada. Çok önemli bir olay bu.
Evet.
Hepsinde aynı şekilde devam ediyor. Yani bunlar kurumuş olsaydı bu salkımlar bu kadar zaten olma şansı yok.
Olmaz da doğrudur. Olmaz.
Şöyle çekelim.
Evet.
Gösterelim. Bu önemli bir olaydır.
Şuradan böyle güneşten. Ha. Evet.
Ee, Nebi Bey, e, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, gelecek yıllarda da kullanmanızı tavsiye ederiz.
İnşallah. İnşallah.
Sizler de herhalde düşünüyorsunuz. Başka tüm meyve
Düşünüyoruz, düşünüyoruz.
Zaten oğlu Ahmet Bey de kendileri ceviz içinde e,
bahçelerinizde, bağlarınızda kullanabilirsiniz.
Cevizimiz de var bizim ileride, ceviz tarlamız da var.
kullanacaklarını söylediler. Memnun kaldıkları için kullanmamışlar cevizleri. Çünkü gelişme sorunları yaşıyorlar. E, evet.
Teşekkür ediyoruz Ahmet Bey.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.